Arkadaşlar hepinize merhaba ve iyi günler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizler için derlemeye karar verdiğimiz Rüya Tabirleri serimize hoş geldiniz. Sizlere rüyada ayı yavrusu görmek ne anlama gelir konulu videomuzu izleyeceğiz. Rüyasında ayı yavrusu görenler meraklarını gidermek için buyursunlar. En güçlü ve en tehlikeli hayvanlardan biri olarak öne çıkan ayı, farklı zamanlarda insanların rüyasına da girer. Özellikle bütün canlıların yavrularının sevimli olması ile beraber ayı yavruları da şirinliği ile insanların rüyalarında yer alır. Peki, rüyada ayı yavrusu görmek nedir? Siyah, beyaz yavru ayı görmek konusunda merak edilenler. Rüyada ayı yavrusu görmek yaygın olarak pek çok kişinin gördüğü rüyalardan biridir. Burada önemli olan görmüş olduğunuz rüyanın anlamına öğrenebilmek için rüya alimlerinin farklı yorumlarını incelemektir. Böylece gelecek üzerine bilgi elde ederken aynı zamanda önlem alma şansını da yakalayabilirsiniz. Rüyada ayı yavrusu görmek. Rüyada ayı yavrusu görmek zayıf karakterli ve birilerine zararı dokunan kişiyi anlatır. Özellikle rüya sahibinin çevresinde olan hileci, kötü niyetli ve sahtekar insanları işaret etmektedir. Günah işlemekten çekinmeyen gerçek yüzünü saklayarak kötü niyetler düşünen insanları gösterir. Bu tür insanlara karşı rüya sahibini uyarıcı bir nitelik taşır. Rüyada siyah yavru ayı görmek. Rüyada siyah ayı yavrusu görmek rüya sahibinin hanesinde bazı kötü durumlar yaşanabileceği üzerine yorumlanır. Özellikle ailesiyle bir takım sürtüşmeler içerisine girebileceği ve kavgaların ciddi boyutlara ulaşabileceğine delalet eder. Rüyada beyaz yavru ayı görmek. Rüyada beyaz yavru ayı görmek, rüya sahibinin arzu ettiklerine yakın bir zamanda kavuşacağı üzerine yorumlanır. Aynı zamanda kişinin hem iş yerinde hem de eğitim hayatında güzel bir dönem geçireceğine delalet etmektedir. Yaşadığı zorluklardan kısa zaman içerisinde kurtularak, yeniden düze çıkacağı ve ailesiyle beraber mutlu bir hayata uzanacağına yorumlanır. Rüyada ayı yavrusu emzirmek. Rüyada ayı yavrusu emzirmek, rüya sahibinin istek ve arzularına kavuşmak anlamına gelmektedir. Özellikle rüya sahibinin üzerindeki tüm belaları def etmek suretiyle mutlu ve huzurlu bir yaşam elde edeceğine yorumlanır.
Ayrıca kendisine sıkıntı veren ortamlardan uzaklaşmak ve yine kendisine zarar veren insanlardan kurtulmak anlamına gelmektedir. Rüyada ayı yavrusu ile oynadığını görmek. Rüyada ayı yavrusu ile oynadığını görmek, rüya sahibinin kötü insanlar ile bir takım işleri geleceği üzerine yorumlanır. Bu insanlara uyuyacağına ve bazı zararlı durumlara girebileceği üzerine işaret etmektedir. Ayrıca bu rüyayı gören kişilerin kısa bir zaman içerisinde bazı kötü durumlar ile karşı karşıya kalabileceğini yorumlanır. Rüyada ayı yavrusunun saldırdığını görmek. Rüyada ayı yavrusunu saldırdığını görmek, rüya sahibinin çevresinde gizli bir düşmanı olduğunu anlatır. Bu düşmanın zarar verebilmek için zaman ve mekan kolladığını gösterir. Mutlaka günahkar ve kötülük yapmaktan korkmayan insanlardan rüya sahibinin kurtulması gerektiğini anlatan bir rüyadır. Rüyada evinde ayı yavrusu olduğunu görmek. Rüyada evinde ayı yavrusu olduğunu görmek, rüya sahibinin yakınlarında bir düşman olduğunu işaret eder. Özellikle kişinin yakın akrabalarına dikkat etmesi gerektiğini anlatan uyarıcı bir nitelik taşır. İyi biri gibi görünüp rüya sahibinin arkasından iş çeviren insanları işaret etmektedir. Rüyada ayı yavrusu kovaladığını görmek. Rüyada yavru ayının kovaladığını görmek, rüya sahibinin bazı zorluklar ile mücadele etmek zorunda kalacağı üzerine yorumlanır. Eğer mücadele gösterir ise, maddi ve manevi olarak tüm sorunlarından kurtulacağını işaret etmektedir. Aynı zamanda alın teri ile ve büyük başarısı üzerinden mevki ve makam sahibi olacağına rivayet edilir. Bu videomuzun da sonuna geldik. Rüyasında ayı yavrusu görenler için umarım faydalı ve açıklayıcı olmuştur. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. İyi günler.